Russian Dotterel. Onu sabah çektik. Şimdi yine çekeceğiz. Arkadaşlar görüp fotoğraflayacak. Onun heyecanını yaşıyoruz. Burada dağ cılıbıtı 3 tane şu an çekiyoruz. Hep birlikte.
Oturalım abi, üstümüze geliyor.
Yavaş yavaş. Ama bunlar çekemez.
Çok çektik, çok güzel olmadı. Çok uzak çünkü.
Çekebilirsin kaçarsa. Ama bunlar çekemez.
Çok çektik, çok güzel olmadı. Çok uzak çünkü.
Çekebilirsin kaçarsa. Arkadaşlar güzel aldım. Işık çok güzel. Tam da golden light var şu anda. Bu ışık da çok güzel, mükemmel çıkar.
Evet, yine bugün Urfa'dayız. Urfa bizim için güzel türler çıkarıyor. Dün Mustafa abi, Mustafa Çulcuoğlu bir fotoğraf çekmiş, paylaşmıştı. Biz de sağ olsun bugün ondan rica ettik, bizi getirdi. Son ana kadar gezdik, artık bulamayacağız diye vazgeçecektik ki bir anda gördük. 3 birey gördük, fotoğrafladık. Güzel de fotoğraflar çıktı. Türkiye için özel bir tür. Bizim de ilk kez çektiğimiz bir tür oldu. Güzel bir gün oldu.
Bugün nasıl geçti, bize onu anlatır mısınız?
Kuşu çekince her şey dört dörtlük oldu. Kuşu çekene kadar sıkıntılıydı. Kuşu çekince bütün stresimizi attık. Sayın Çulcuoğlu'na teşekkür ediyoruz.
10 yıl Urfa'da görev yaptım, Şanlıurfa'da. 13 yıldır da kuş gözlemcisiyim. Ancak yeni bir tür keşfettik, dağ cılıbıtı. Onu görmek için Gaziantep'ten yola çıktık arkadaşlarımızla. Bugün onu gördük. 300'den fazla kuş türü görmüştüm. Bu da Türkiye'de çok nadir görülen bir tür. Mustafa Çulcuoğlu sayesinde bu türü gördük. Urfa'ya da kazandırdık.
10 yıl boyunca Urfa'dayken bunu çekememiş miydin?
Hayır, 10 yıldır, 13 yıldır Türkiye'de görememiştim. Bazı arkadaşlar İstanbul'da gördü ama bize çok yakında görmemiz şans oldu. Teşekkür ediyoruz.
Cumartesi günü benim ekip arkadaşlarımın görüp bana tanıtma için gönderdiği kuş fotoğrafında dağ cılıbıtını gördük. Nadir türümüz, Türkiye'miz için her yerde görülmeyen bir kuş. Bunu tabii hemen çekip yayınladık. Şanlıurfa ve Gaziantep kuş gözlem ve kuş fotoğrafçı arkadaşlarım. Bugün 5 kişi sabah, 5 de öğleden sonra yaklaşık 10 kişi birlikte görüp fotoğraflarını çektik, kayıtlarını aldık. Kuş atlasına kayıtlarını vereceğiz. Dünya tarihinde yazacak. Güzel bir gün oldu. Kuş gözlemcileri Türkiye'nin her yerinden ve dünyanın her yerinden bekliyoruz. Boş yerlerde az taşlık olan yerlere bakalım arkadaşlar.
Otların arasına girmiyorlar. Bu kuşlar o otları sevmiyor.
Bir şey uçtu da Şahin.
Ama güzel.
Hoca sen dedin geri dönelim bak.
Evet, dönelim
Nasıl oldu?
Işıkta çekmemiz daha güzel oldu.
Çeker gibi.